Çok...
Oradalar. Ya yardım edin, polis çağırın. Hırsızlar. Hırsızlar yardım edin. Hırsız. Ya yine mi sen ya? Bıraksana beni kardeşim.
Ya arkadaşım bir dur, sana yardımcı olmaya çalışıyoruz şurada ya. Bir saniye.
Ya param gidiyor.
Ya ben polisim, tamam mı? Gel benimle yani karakola. Bir ifadeni ver, ondan sonra bakarız hadi.
Bırak git Allah aşkına, polismiş. Ya şurada başımıza bir felaket geliyor. Hala yavşıyorsun ya.
Ne diyorsun sen be?
Ya bir git be. Üf.
Tamam koş koş, yakalayacaksın. Manyak. Sabah sabah da hale bak, güzelim pantolonun içine etti ya.
Ay efendim çat kapı misafir geldi kahveye diye geldiler. Sidik sararttılar vallahi. İki işin ucundan tutamadım. Neyse Allah'tan yetiştirdim yemekleri.
Vallahi ellerine sağlık Şehriban teyzeciğim, harika görünüyorlar.
Çok güzel olmuş.
Uf bir de tereyağlı falan bu ya.
Harika.
Oğlunuz yok mu Şehriban Hanım?
Ha Kandemir Bey aradı, annem dedi mesaiye kaldım dedi ama yetişmeye çalışacağım dedi. Eli kulağındadır, gelir inşallah.
Şehriban ablacığım bize de hiçbir şey yaptırmadın, oturduk ya.
Ay kızım ben alışığım. Rahmetli kocam 2 dakika masada oturtmazdı beni. Tuzuydu, biberiydi derken azıcık geç kalayım Merzifon eşeği gibi anırırdı rahmetli. <laughs> İyi adamdı ama.
Ay sinirlerim bozuldu. Üstüme döktüm.
Kızım bak banyo şurası, git çitiliği ver, leke tutmaz o. Kenarda sabun da var, onunla çitiliği ver.
İyi akşamlar.
Hah, geldi boncuğum. Amcası yetişeceğim deyince yetişir. Ah, anasının güzel doğurduğu, balla yoğurdu. Hadi sen komşularımıza tanış, ben yemeğini koyayım senin.
Tamam anneciğim. Merhabalar, tanışmak nasip olmadı. Ceyhun ben.
Bahadır.
Yaren.
Ceyhun.
Merhaba, ben Karlos.
Kandemir.
Merhaba Ferdi ben.
Ceyhun. Nasılsınız? Sağ olun siz. Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir kişi daha var sanırım.
Kızımız.
Öyle mi?
Aa. Ay yok artık.
Siz?
Nasıl ya? Siz tanışıyor musunuz?
Yok, tanışmak değil. Bizim sadece Sirkeci'de ufak bir <laughs> hadisemiz olmuştu.
İnanmıyorum ya. Derya ben.
Ceyhun, hatırlıyorsunuz değil mi Sirkeci'de hırsız var diye bağırırken bana çarpmıştınız?
Ya evet. Bazı şuursuzlar paramı çalmıştı da.
Ne yaptınız? Sonra şikayetçi oldunuz mu?
Yok, olmadım. Gerek kalmadı zaten. Yakaladım onları ve paramı geri aldım.
Güzel.
Dünya küçük. Kaderin cilvesine bak. Hadi hadi yemekler soğumasın. Hadi oturun.
Ne güzel oldu böyle değil mi? Kalabalık aile masası tekrardan.
Ya Ceyhun'um. Biz babanla bir tek seni yapabildik baba. Neyse buyurun buyurun.
Annem sizden çok bahsetti. Bir restoranınız varmış galiba. Nasıl gidiyor işler?
Hamdolsun iyi. Çin lokantası bizimki. Tabii Çin dediğin buradan nereden baksan kaç kilometre. Millet o yüzden zamanla alışacak, oturtturacağız.
Sen ne iş yapıyorsun Ceyhun kardeş?
Ben? Polisim.
Demek polisiniz, ne güzel. Ne kutsal bir meslek.
Evet babacığım. Hayırlı vazifeler amirim. Hangi şube? Narkotik değildir ya. Yok.
Cinayet masası mı? Ya ben çok severim polisiyeyi.
Zührevi şube olabilir mi?
Pardon?
Zühreviyat.
Ha, yok, benimki de asayiş ama cinayet masası değil.
O zaman?
Hırsızlık büro.
Hem de komiser.
Arkadaşlar alçıcı yine camda yokmuşsunuz gibi yürüyün.
Başınız önde yürüyün, göz göze gelmeyin.
Oo Nevizadeler. Nikaragua'da hükümet düştü, siz daha uyuyorsunuz. Demde de kaza var. İki yaralı.
Allah büyük Servet abi, Allah büyük.
Size ne geldi su parası? Su parası diyorum, size ne geldi? Biz hiç yıkanmadık, 50 geldi gene. Çarşı hamamını geçtik ya.
Aynen Servet abicim, aynen. Arkadaşlar bu sabah hiç çekilmiyormuş, aynen devam.
Günaydın cümleten. Aa, günaydın amirim.
Günaydın.
Oğlum amirim ne ya? Günaydın birader.
Günaydın Ferdi.
Günaydın.
Hadi.
Bahadır. Gel yavrum.
Hadi Bahadır.
Yok ki orada bir şey abicim. Hadi abicim.
Hadi Bahadır. gel.
Yavaş yavaş abicim, gel abicim.
Gel.
Hadi abicim. Bir şey yok, bir şey yok. Tamam hadi abicim. Hadi abicim. Gel gel gel.
Hadi.
İyi günler.
İyi günler.
Size ne geldi su parası?
Buyur.
Onlara da dedim. Biz hiç yıkanmadık, 50 geldi gene. Çıldıracağım ya.
Bize de. İyi günler.
Ay yok artık ya.
Ne işi var abicim onun burada?
Bilmiyorum ki. Dur bakayım öğrenelim. <clears throat> Hoş geldin.
Ah, hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar güzel bir yermiş burası. Çok şirin.
Beğendin mi? Süper. Bir şeyler yiyeceksindir herhalde. Menü getireyim ben sana.
Olur. Daha önce ben bir lavaboya gitsem.
Tamam. Koridorun sonundaki soldaki kapı.
Tamam.
Bak sağdaki değil ama soldaki.
Tamam.
Bacım altını çizdiğim çok iyi oldu ya, aklında kalır da o kapıyı açar bizimkileri görürse ya.
Bilmiyorum ya çıkışta görürse?
Ya abi, her şey güzel de biz eve nasıl gireceğiz?
Alarm işi bozuyor.
Abi Gözde Şan'ın menajeri sürekli tweet atıyor. Yeni albüm yapmışlar. Her programa, her televizyon kanalına çıkıyorlar.
Yani?
Yani televizyon abi. En büyük illüzyon.
Yaşa. Hazırlıklara başlayalım o zaman. Hadi yürüyün gidiyoruz. Baho sen kal.
Ya kim o?
Ortağım benim, yazar kasanın fişeği bitti.
Tamam, ben halledeceğim.
Ya abi ben anlamadım şimdi televizyon falan. Nedir plan?
Yolda anlatırım. Hava kararmadan bir yere uğramamız lazım.
Kızlar, yazar kasa fişeği gördünüz mü?
Ay dur dur ben getireyim şahane. Ay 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 çok özür dilerim ya.
Önemli değil.
Ben de sana bakmaya geliyordum.
Önemli değil, önemli değil. Yalnız ne olacak bizim bu çarpışmalar bilmiyorum.
<laughs> Ayağına bir şey olmadı ya.
Yok yok, olmadı, olmadı.
İyi.
Ha, çarpışma demişken ilk çarpışmadan bir emanetim var, onu vereyim.
Ay Ceyhun ya inanmıyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Bu çakal ne yapıyor bizim dükkanda? Hayırdır komiser? Hangi rüzgar attı seni ya? Gerçi pek yaprak falan da kımıldamıyor da.
Ceyhuncuğum hoş geldin. Bu ne büyük sürpriz böyle.
Hoş bulduk Kandemir abi.
Amirim nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyidir Karlos, iyidir. Sağ ol. Ben böyle bir paldır küldür geldim ama size önemli bir haberim var. Bizim mahalleli sizin gelişiniz şerefine yarın akşam bir parti düzenleyecek. Hoş geldin partisi. Artık babanız adına onu söyleyeyim dedim.
Hadi canım. Ne gerek var değil mi? Ne zaman dedin?
Yarın akşam.
Tabii, zevkle değil mi? Hadi Ceyhun, bizim gitmemiz gerekiyor da. Hadi kolay gelsin.
Amirim ayağınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle inşallah.
Kolay gelsin.
Sen de davetini yaptığına göre istersen seni karakola atalım ha. Hırsızlar falan bekler seni.
Doğru, ben de gideyim yavaştan. Kolay gelsin. Derya'cığım.
Hoşça kal.
Kızım, benim de adım Yarense bu komiser var ya sana fena bir şekilde yanık.
Ya yok öyle bir şey. Çocuk broşu verdi. Ne aklı ne şey Yaren.
Yemesinler bizi hayatım. Bana mı anlatıyor ya? Var ya seni nasıl kesiyor o gözleriyle? Bana soracaksın böyle şeyleri. Yanıyor, yanıyor.
Neyse ben mutfağa gideyim mi?
Hadi hadi yürü, kasa bende.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?